Demirtaş içeride yatıyorsa suçunu açıklasınlar, sonucunu bildirsinler. Kaç yıl oldu içeride, böyle bir tutuklama olmaz.
Selahattin Bey, o da her seferinde beraat ediyor. Her seferinde yeni bir dosyadan, her seferinde yeniden tutuklanıyor. Sanıyorlar ki bunlar efendim biz ettik siz etmeyin falan diyecekler. Niye desinler ya, bunlar suçlu değil ki.
Lan.
Silah alıp bu adamlar dağa mı çıktılar? Hayır. Sadece düşüncelerini açıkladılar. Düşüncelerini açıkladı diye bir insan görevinden alınırsa, atılırsa, mahkum edilirse buna da karşı çıkıyoruz. Deklarasyonumuzda o da var. Hiç kimse düşüncelerinden ötürü hapse atılamaz. Atılmamalı zaten. Dolayısıyla belediye... Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. PKK.